Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto para piyasasında yaşanan gelişmelerden sizlere haberdar ettiğimiz Kripto Haber kanalımıza hoş geldiniz. Piyasayı incelediğimiz takdirde son süreçlerde oldukça hareketli günlerin geçtiğini görmekteyiz. Baktığımızda Bitcoin fiyatı uzun süredir beklediğimiz 112K dolar fiyatına geçtiğimiz günlerde düştükten sonra Fed Başkanı Powell'ın yaptığı açıklamalarla beraber hızlı bir şekilde 117K dolar civarına kadar yükselmişti. Onun sonrasında ise dün itibariyle yeniden bir düşüş yaşadı ve uzun süredir beklediğimiz 110K dolar civarındaki destek noktası ziyaret edildi. Oradan hızlı bir tepki alan Bitcoin fiyatı 113K dolar civarında dirençle karşılaşarak oradan tekrardan 111K dolar civarına düşüş yaşadı. Şimdi baktığımız takdirde açıkçası bu bölgeler önemli destek noktaları. Buraların kaybı ilerleyen süreçlerde yeni bir dip getirebilir ve ilk etapta 109K dolar, ikinci etapta ise 107K dolar civarına kadar düşüş gelebilir. Fakat buralardan tepki aldığı takdirde ise 118K dolar civarına kadar bir yükseliş görebiliriz. Baktığımızda 118K dolar civarı Fibonacci grafiğinde EQ noktası yani 0.5 noktası. Fiyatın kaderi oralarda belirlenecek ve orası oldukça kritik bir nokta olacaktır. Baktığımızda aslında fiyat Fibonacci grafiğimizde oldukça tutarlı ilerlemekte. Bundan dolayı aslında bizler için yeni bir sürpriz yok. Bu arada dileyen arkadaşlar işlemlerimizi paylaştığımız özel Telegram grubuna ücretsiz bir şekilde girebilmek için aşağıda açıklama kısmında bıraktığım ekip arkadaşımızın Telegram adresine gruba girmek istiyorum diye yazabilirler. Ayrıca genel bilgilendirme yaptığımız açık Telegram grubumuz da aşağıda mevcut. Oralardan gelebilirsiniz. Herkese bol kazançlar dileriz.